Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Kurban Bayramı'nın bugün ikinci günü. Kurban Bayramımız kutlu olsun. Umarım çok güzel geçiyordur. Bu videoda kapakta ve başta görmüş olduğunuz gibi sadece uzaylı şöhretine sahip olan oyuncuların katılabildiği bir tane klan var. O klanı inceleyeceğiz. Nasıl hesaplar uzaylı şöhretine ulaşmış? İyi oyuncular mı, kötü oyuncular mı, kupaları yüksek mi, düşük mü, zaferleri az mı, çok mu? Hepsine bakacağız. Benim arkadaşlarım da Ozan bu klana girmiş. Türkiye'deki ilk uzaylı şöhretine ulaşan oyuncu. Ekranda görmüş olduğunuz gibi her yer yemyeşil. Yeni gelen Meg kostümünden de e, ben vermiştim Ozan'a, söz vermiştim kreatör olduğumda vereceğim diye. Şu an hesabı gayet güzel duruyor ama klanına girip klandaki oyuncuları yavaş yavaş incelediğimizde onun da hesabına bakacağız. Şimdi uzaylı üç şöhretine ulaşan var mı klanda bilmiyorum. Klanı incelemedim. Şimdi sizlerle birlikte hızlıca başlayacağız. İlk oyuncuya geldik. doksan üç şu anki kupası, yüz bir max kupası, yirmi üç K üçe yüz zaferi. Şöyle baktık. iki bin on sekizde oluşturulmuş bir hesap. altı tane otuz beş kademe yapmış. altmış kazanma serisi ve dört prestiji var. Uzaylı bir şöhreti. Güzel. Başkana, başkana diyormuşum. Başkan ikinci sıradaymış. Birinciye yakışır bir hesap. Başkanın hesabı nasılmış? Uzaylı iki. Çok güzel. Totemi seven bir kardeşimiz. Mavi Kral Frank kullanıyor. üçe yüz zaferi oldukça iyi. altmış bir bin. doksan dört K max. dokuz bin sekiz yüz max aşamalı. doksan dört K max kupası. on iki binde çift zaferi var. Bunun duosu yüksek rankları vardı diye düşünüyorum otuz beş ama çok kasmamış herhalde. Hatta hiç kasmamış. Gizemli üç solo yapmış. Güzel. Not Today. Başkan uzaylı şöhretine sahip. Ee, Phoenix, Mecha Phoenix yeni gelen kostüm almış. Uzaylı bir şöhreti, doksan beş K kupası var. on bir K üçe üç, yedi nokta dokuz K aşamalı max, elmas bir. Ortalama bir hesap ama e, uzaylı şöhreti olduğu için hesabı götürüyor. E, Stur Betruk. Mavi ve kırmızı kral Frank'i altın şeydi var. doksan beş K tüm zamanların rekoru. yirmi altı K üçe üç dokuz bin yüz en yüksek aşamalısı. Duo ve tek zafer de oldukça iyi. Önceki istatistiklere baktık. Gizemli iki solo otuz beş rank yetmiş kazanma serisi var. beşinci oyuncuya geldik. Futbol. Yeni gelen case'i almış. yüz K yapmış max. Güzel bir tane prestij. yüz dokuz kazanma serisi. dokuz bin dört yüz max aşamalı. yirmi dört K üçe üç. Gizemli bir solo yapmış. Bak bu oyuncular gizemliden yukarı yani sortmesi. Bu önemli. İyi bir şey yani. Simon'a geldik. Simon'ın hesabı doksan iki K, e, şu anki ve tüm zamanların rekoru on K aşamalı yapmış. Güzel. kırk bir K üçe yüz zafer. Buraya geldik. iki bin on sekiz hesabı efsane bir solo rütbesi oldukça iyi. Bir tane de otuz beş yapmış. Gayet güzel bir hesap. iki bin on sekizde oluşturulmuş. Jim Peşi. E, Kırmızı Kral Frank Challenger Colt kullanıyor. Case'i almış. yüz on bir bir tüm zamanlar rekoru. Prestige bir dokuz bin beş yüz aşamalı max. yirmi dört K üçe üç yirmi bir K çift. yetmişe yakın kazanma serisi, üç tane otuz beş gizemli bir solo rütbesi. Bu gayet güzel hesap. Bunu beğendim. Fransa'ya geldik. doksan iki K şu an doksan altı K max. Kırmızı Kral Frank kullanıyor. Zenginlik göstergesi abi şu <laughs> kostümü kullanmak. yirmi iki K üçe üç uzaylı bir şöhreti olmuş. Güzel, gayet güzel.
Ozan'a geldik. Evet, ortalık yeşil. doksan altı K max, bir tane prestij, dokuz K max aşamalı, yirmi iki K üçe üç, iki bin yirmi bir oyuncusu Elmaç üç solo, yetmiş dokuz kazanma serisi. iki bin yirmide başlayan bir hesap için oldukça dolu ve gayet güzel duruyor. Ozan kardeşime uza-, uzaylı üç yolunda başarılar diliyorum buradan. Ee, S F Y D e, kırmızı ve mavi kral Frank'i var. Mecha Phoenix'i almış. yüz on bin max kupa gayet güzel. yirmi sekiz K üçe üç, on K duo, bir prestij. otuz beşe bakalım. üç tane gizemli iki yapmış solda. Güzel. Ee, Andy'ye geldik. Uzaylı bir altın Lumia almış. yüz K. Tüm zamanlar beş tane prestij, on K max aşamalı, otuz altı K üçe üç, yetmiş altı kazanma serisi, elli dört tane otuz beş ve solo efsanevi bir. Vay be, çok iyi. Şurada bir tane çılgın şehir saldırısı yok bir de. Şehir saldırısı şey yok. doksan dört K max kupa, doksan iki K şu an, otuz bir K üçe yüz zafer, otuz dört max, uzaylı bir şöhreti iki bin on dokuz, önceki seriler o kadar iyi değil. Ee, Davido'ya geldik. Uzaylı bir, Grey, yüz K max, sekiz nokta dört K aşamalı max, on iki K üçe yüz zafer, beş ve iki nokta beş K tek ve çift zaferleri var. Burası da yine o kadar iyi. altmış dört kazanma serisi, uzaylı bir şöhreti. Cybershot'a geldik. Uzaylı bir, doksan dört K max, sekiz nokta sekiz K aşamalı max, on dokuz K üçe üç, on beş K çift. Bunun otuz beşi, bunda otuz beş yok. Gizemli yapmış solda, bu da güzel. D V'ye geldi. Evet, hareketli profil simgesi uzaylı iki. Sol tarafı yine güzel yapmış. altmış sekiz K üçe üç, doksan altı K. E, tüm zamanların kupa rekoru dokuz nokta yedi K max aşamalı, yedi nokta beş K'da orada duo zaferini görüyorum. on üç tane otuz beş yapmış. Gayet iyi. Gizemli soru rütbesi benden bile yüksek. Helal olsun. Gayet başarılı gerçekten. Şimdi e, D V'ye baktık. Spider'a geldik. Uzaylı iki. E, yeni gelen e, Edgar kostüm P S fullemiş zannedersem aynen. doksan dört K tüm zamanlar, sekiz nokta bir K max aşamalı, yirmi dört K üçe üç, kırk üç kazanma serisi ama burası o kadar iyi değil. Spider. Creep'e geldik. Uzaylı bir, doksan altı K max, dokuz nokta bir K max aşamalı, yirmi dört nokta üç K üçe üç zafer, yirmi dört kazanma serisi, burası o kadar iyi değil iki bin on sekiz hesabı olmasına rağmen. Hambu'ya geldik. Uzaylı bir, yüz K max, dokuz nokta üç max aşamalı, yirmi dört K üçe üç, yetmiş kazanma serisi, bir tane otuz beş yapmış, elmas bir sol rütbesi görüyoruz. Ee, Exodeia mavi ve kırmızı Kral Frank, bir prestij dokuz doksan bir K tüm zamanlar rekoru, on sekiz K üçe üç, iki bin on yedi hesabı, iki bin on yedi hesabı uzaylı bir, vay be kardeşim güzel misin? TikTok Elias. Ee, güzel. Aa, şu soldaki hareketli Draco profil simgesi. Yeni gelen Draco teklifini alanlara vardı bu. Keşke alsaydık. dokuz nokta iki K max aşamalı, yüz K max kupa. Bir daha profil simgesi gelmeyecek çünkü. Gizemli iki solo güzel. Ben de gizemli iki. otuz sekiz K üçe yüz zaferi var. Melo'ya geldik. Melo doksan iki K max kupa. Bir prestij otuz üç K üçe yüz zafer, dokuz nokta altı K en yüksek zafer, altmış dokuz kazanma serisi. Bir tane otuz beş gizemli solo. Bak gizemli kasmışlar.
Gerçekten zamanında kasmışlar. Lebral James doksan dört K max e, kupa, dokuz nokta iki K max aşamalı üç prestij, otuz dört K üçe üç, yüz doksan dokuz tek, dokuz yüz seksen iki çift, altmış dört kazanma serisi, bir tane otuz beş gizemli bir solo rütbesi, güzel. Güzel, gayet güzel. X üç yedi yüz yetmiş yedi. Aa, boş profil gözüküyor sol taraf. doksan altı K tüm zamanlar rekoru dört prestij dokuz nokta dokuz K aşamalı max yirmi yedi K üçe yüz zafer elli yedi max e, kazanma serisi. Ustalar bir, aman tanrım. Ustalar bir solo, ustalar bir takım. otuz beş kademeye yirmi bir tane karakter ulaştırmış. Uzaylı bir klanın en iyi oyuncusu olabilir bu. Gayet iyi hesap. TikTok Romno B S. E, sol tarafta yine o e, Draco ve kırmızı şey Mavi Kral Frank görüyoruz. Oradan meteor şeyini de kullanmış emojisini. yüz K. E, tüm zamanların rekoru on prestij, çok iyi. yüz yirmi yedi kazanma serisi otuz beş K üçe üç. Önceki istatistiklere elmas veren. Burası da iyi olsa çok iyi hesap olurdu gerçekten. Goto'ya geldik. seksen yedi K e, tüm zamanların rekoru uzaylı bir hareketli profil simgesi meteor, bir tane prestij görüyoruz. kırk sekiz max seri on dokuz K üçe yüz zafer, bir tane otuz beş yapmış, güzel. E, yirmi altıncı oyuncudayız. Evet, bir klip Sam diyor. otuz bir K üçe üç, dokuz nokta beş K en yüksek, seksen üç K. Tüm zaman rekoru kırk üç zafer serisi, üç tane otuz beş yapmış. Gizemli üç solo çok iyi. Tebrikler. Kana geldik. Uzaylı iki şöhreti oldukça iyi. Doldurmuş etrafı. Profil simgesinde yetmiş beş K kupası var. Max on K max aşamalı, on altı nokta dokuz K üçe yüz zafer yirmi altı seri. Gizemli iki solo rütbesi. Güzel. E, Dark'a geldik. Uzaylı bir. Kenji'yi, onu Kenji'yi kullanıyor. yetmiş üç K toplam kupa. dokuz nokta üç K max master puanı. üçe yüz zafer yirmi iki K elli üç kazanma serisi, efsanevi bir solo rütbesi. Bu da çok iyi. Tebrikler dostum. Ve Bamse Bebisen, garip bir isim. yirmi iki K üçe yüz zafer altmış sekiz K max kupa, dokuz nokta iki K aşamalı max, yirmi yedi kazanma serisi ve önceki istatistikler altı üç. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun, bu klanda gerçekten iyi oyuncular var. Ve klanın en iyi hesabına sahip olan oyuncu da işte bu. Yani şurada ustalar ve şey takım ve solo rütbesinin ustalar olması muazzam derecede iyi bir şey. Uzaylı şöhretine sahip arkadaşımız. Helal olsun. Gayet güzel. Bir yirmi bir tane de otuz beş yapmış. Oldukça iyi. Ee, video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. dokuz dakika on dakika olmadan bütün profillere baktık ve finalde e, Ozan'a bakalım. Belki de klanın ilk uzaylı üç şöhretine ulaşacak olan oyuncusu olacak. Ama kendi klanı olduğu için bu klanda çok durmayacaktır diye düşünüyorum. Kendi klanında göstereyim. Hatta orada TikTok hesabında görürsünüz. TikTok hesabına da bakarsanız iyi olur. P Y T şuradasın. TikTok Cakabey sıfır on bir. Ee, gidip abone olursanız güzel olur. Hesabında bir sürü şey gösteriyor. Nasıl ilerliyoruz, gelen teklifleri nasıl alıyoruz falan diye. Şöhretini de oradan görürsünüz. Gösteriyordur diye düşünüyorum.
Klana geri dönecek. Dedim ki ya dur videoyu çekeyim ondan sonra dönersin. Yoksa bugün dönmeyi düşünüyordum. Ee, bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmazsanız güzel olur. Video ön plana çıkarsa iyi olur. Kanalla uğraşmaya tekrar başladım. İzlenmeleri ve etkileşimi tekrardan eskisi gibi getireceğim. Canlı yayınlarımız yine iki bin üç bin. Hatta Brawl Stars Dünya Şampiyonası'nda dört bin beş yüz izlenmiştik. Oralara tekrar geri döneceğimizi düşünüyorum. Ama azim ve kararlılıktan vazgeçmek lazım. Hoşça kalın. Bay bay.